Evet, yeni evimize geldik. Burası. Köpüş nerede? Bilmiyorum ki oğlum. O ön, önden gitti. Gel bakalım. Ben köpüşe bakayım, siz merak etmeyin. Köpüş neredesin? Aa, köpüşün odası var. Köpüş kalk kalk. Hav hav hav. Gel yanımıza, gel gel. Aa, mutfak çok güzelmiş. Hadi gelin gezelim. Baba bu işi çok güzel. Evet kızım, burası çok güzel. Hav hav hav. Hav hav. Hav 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 hav. Köpüş gel buraya. Hav hav. Aa, mutfak çok güzel gözüküyor. Hadi gelin bakalım. Aa, vay canına. Evin içinde asansör var. Şunu şuraya koyayım. Çok güzel. Aa, anne. Bana kahve verir misin? Tamam kızım. Vereyim hemen. O yapsın kendisi. Hı, tamam. Hı. Ay içemiyorum. Anne bu ne şey içiliyor? Heh, içtim. Hadi gidelim. Aa, buzdolabı çok güzelmiş. Aa, oturalım. Baba, bunlar ne? Kızım ona ısıtıcı elleme, elin yanar. Tamam. Kardeşim hadi gel oyun oynayalım. Tamam. Ben pembeyi alacağım. Sen moru al. Şunu çıkaralım. Buraya koyalım. Şiş, bunu da çıkardım. Buraya koydum. Heh. Hadi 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 hadi. Hah. Ih, hadi hadi hadi. Ih. İh, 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 hadi hadi vur vur vur. Öf, basmıyor. Bu ne ya? Bu ne, basmıyor. Öf. Öf, benimki de basmıyor biraz. Değiştiririz bunu. Hadi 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 kaç kaç kaç. Kaçıyor. Aa, elektrikler gitti ya. Öf. Tamam kızım, yeter zaten bu kadar. Al oğlum sen de oyuncağını. Heh, gelin bakalım eve bakalım biraz. Hmm.
Aa, köpüşün odası çok güzel. Hav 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 hav. Tamam gidelim, sen tuvaletini yap. Hav hav. Tamam be, bakmıyoruz. Köpüş hemen temizle orayı. Hav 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 hav. Köpüş sen uyu biraz. Hav hav. Hı. Hadi banyoya bakalım. Aa, banyo da bayağı güzel. Çok güzelmiş. Tuvalet yaptırırız şuraya. Yaptırmayı unutmuşlar. Hadi gelin üst kata çıkalım. Hmm. Asansör çok güzelmiş. Evet geldik. Ben de geldim. Ben de geldim. <gasps> Havuç var. Kardeşim hemen buraya gel. Hemen buraya gel. Hemen buraya gel. Anne tut şunu. Ay. Ben de. Ya. Aa! Kızım. Kızım nereye atladın? Gel buraya. Çabuk gel. Gel. Kızım. Ya. Niye her yere atlıyorsun kızım? Bak boğulacaktın az kalsın. Ama baba ya ben de öyle oraya düşeyim diye zannetmiştim. Her şey senin zannettiğin gibi değil. Neyse hadi gelin gezelim etrafı. Baba bu ne? Aa, çok eğlenceli. Evet kardeşim çok eğlenceli bu yaşı. Yeni evimiz çok güzel. Hadi bakalım. Gidelim. Aa, baksana dolap çok güzel. Çok güzel odamız. Kasada ne var? Aa, çok var. Neyse. Gözlük takayım ben. Koymuşlar buraya. Ay, yakışmadı ya bana. Neyse hadi gidelim bakalım. <gasps> Benim odam çok güzel. Ay ay. Ya. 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 Neyse. Ben zıplamak istiyorum. Zıp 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 zıp.
Şiş tamam. Ben kendi odama bakacağım. Aa, burada kek var. Yum yum. Biraz yedim. <gasps> Benim odam çok güzel. Şuraya bak. <gasps> Kıyafet de koymuşlar. Işığa bak. Çok güzel. Aa, oyuncaklar da var. Yatağım çok rahat. Perdesi açılıp kapanıyor. Çok güzel. Yuhu. Kardeşim bak benim odam var. Benim de var zaten. Dur ben senin odana bakacağım. Sen de gel. Tamam geldim. Hı. Bak odamız böyle. <gasps> Çok güzelmiş. Vay canına. Benim odama neden böyle şeyler koymamışlar? Kardeşim kendi odanı sen yaptın. Ben odamı böyle yaptım. Tamam ya. Biz oturalım şuraya. Hı? Aa, burası da çok güzel. Şunu koyayım ben. Baksana çok güzel yapmışlar. Evet. Aa, akşam oldu. Hadi bir şeyler yiyelim o zaman. Tamam. Çocuklar, çocuklar. Hadi gelin bir şeyler yiyeceğiz. Yemek yiyecekmişiz. Hadi gel gidelim. Tamam. Ha. Hadi bakalım. Hı. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. İşte geldik. Siz oturun, ben size hazırlayacağım çocuklar. Ha. Ay bu da değil. Yok bu değil bu. Ha. Hı. Hı. Yapıyorum. Hı. Tamam. Bu senin makarnam sade. Bir tane daha yapıyorum. Yaptım. Az pişmiş. Bize de yapıyorum iki tane. Tamam. Ay bizim tabaklar nerede? Koyayım. Ay.
Şöyle makarnayı da koydum mu? Tamam. Seninkini de koydum. Hı, tamam. Hadi gel otur sen de ye. Öf. Çocuğum hep döktün. Al ye. Dur ben de sana yediririm kızım. E, yemeyeceğim. Ye. Öf. Yemiyorum baba ya. Çok doydum ben. Heh. Tamam. Şunları atalım makineye. Makine yıkasın. Hadi. Şimdi biraz bir şeyler izleyeceğiz. Sonra oturup yatacağız. Tamam mı çocuklar? Tamam anne. Hı. Ay bu ne ya? Çocuklar ne açtınız? Belgesel izleyelim gelin. Aa, balıklara bak baba. Çok güzeller. Evet oğlum. Haberleri açın biraz. Hı. Aa, adam yanlış bildi baksanıza. Hı. Bu ne? Ay. Baksana anne çok yavaş gidiyor ya bu. Aa, noodle. Noodle. Aa, çocuklar saat çok geç olmuş. Hadi gidelim. Yatalım. Heh. Gidelim hadi. Ay ocak ocak açık kalmış. Tamam hadi çıkalım. Ay bizi unuttun. Neyse gelir onlar. Geldik. Hı. Anne ya bizi unuttun. Yok yok. Ha, hadi şöyle yatırayım ben sizi. Ha, dur kızım ben senin üzerini değiştireyim. Pijamalarını giy. Ha. Tamam. Şapkanı da çıkar bakalım. Yat. Sana kitap okuyayım mı? Oluyor anne.
Hı, tamam. Dur oğlum, sana giydireyim ben. Heh, burada. Ayıcığına uyu bakalım. Al eline bunu. Dur sana kitap okuyayım. Bir varmış bir yok. Ah, uyudu. Ah, sen de uyumuşsun. Tamam. Ay. Hmm, tamam. Üzerimi değiştireyim ben. Pijamamı giyeyim. Ben ne giyeyim? Sen de pijama giy ya. Tamam. Hadi yatalım artık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Part iki için abone ve beğenmeyi unutmayın. kırk abone olmuşuz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Öptüm. Bye.